Bu şiirimi de sene bin dokuz yüz doksan üç yılında babama yazmıştım. O sene hafızlığı bitirdim, köye geldim. Babamla beraber davar güdüyorduk. Şöyle beş altı ay babama yardım ettikten sonra baktım ki davarın ne tatili var ne izini var. Yağmurda, yaşta, soğukta, kışta davar gütmek ne cenazene ağla diyor, ne düğününde oyna diyor. Elin ayağın tutarken iyi de eğer bir gün hastalarsan veya yaşlanırsan ne sigortası var ne emekliliği var. Baktım durum olacak gibi değil. Babamın yüzüne karşı bir şey diyemedim de şiir olarak babama şöyle söyledim. Aflaklı Mehmet'le suvadık ahırın duvarını. Gütme dedim gene güttü başkasının davarını. Ne hakını isterim ne de köpeğin zavarını. Dedim ama dinlemedi arkadaş. Şimdi iş güç zamanı davarı bize katarlar. Yarın dört gün sonra o sanırlar, satarlar. Ondan sonra iyi gütme dedi, aleyhimize atarlar. Dedim ama dinlemedi arkadaş. Kurban yaklaşınca bıçaklar iyalenir, bilenir. Çobanın emekliliği yok, yaşlanınca dilenir. İyi gütmezsek ağlar ölene kadar ilenir. Dedim ama dinlemedi arkadaş. Ne kadar iyi güdersen güt kıymetini bilmezler. Davardan çıkınca selam bile vermezler. Bir gün hastalarsan yanına gelmezler. Dedim ama dinlemedi arkadaş. Ben babama böyle dedikten sonra rahmetli babamda da şairlik vardı. Bana aynen şöyle cevap geldi. Gütmeye başladık oğlum, şimdiden sonra cayılmaz. Bizim davar yalnız hiçbir yerde yayılmaz. Hastalarsam zaten hatırım sayılmaz diye bana cevap verdi arkadaş.
Vallahi davarı hep satarım, basman benim damara. Ben sizi ne içkiye salıyorum ne de kumara. Muhtaç etmen beni Mustafa'ya, Omar'a diye bana cevap verdi arkadaş. İyi gütmesen de eksiltme hayvanların suyunu. Hararet yaptırıp döktürme tüyünü. İyi bilirim ben ağaların huyunu diye bana cevap verdi arkadaş. Bana bir şey deme oğlum, ben böyle geldim, böyle giderim. Sana gönüllenmem, hakkımı halel ederim. Allah gençliğimi verse gene davar güderim diye bana cevap verdi arkadaş.